Ceyla Hanım, yıllar önce anneniz sayesinde umudumu kesmiş olduğum bir mucizeyi kucaklama şansı buldum.
O senin kızınsa benim de torunumdu.
Bir günah gibi gizlemek istediğiniz sırrınız benim en kıymetli hazinem oldu.
Babasız çocuk yaşta bir anneyle büyüyeceğine kendine hasret bir aileye sahip oldu.
Bir kerecik olsun yüzünü görebilsem. İyi olduğunu bir bilsem.
O ana kokusu denen şeyin ne demek olduğunu hiç yaşamadım ben.
Benim hiçbir şeyim yok. Duygularım bile yok. Bir kere de ne kadar şanslı olduğunu anlasana artık ya.
O da benim gibiymiş. O da yetimmiş.
Hayat sürprizlerle dolu. İnsanın hayatı birden değişebilir. Ama piyangonun kime çıkacağı hiç belli olmaz.
Zehirli Sarmaşık 11 Ağustos Perşembe akşamı Fox'ta.